Doğa, doğanın sırlarını taşıyan bir yük gibi annesine açılarak, hamile olduğunu itiraf eder ve bu durumu bir süre sır olarak saklamasını rica eder. Kıvılcım, kızını kırmamak adına zoraki bir şekilde kabul eder. Abdullah'ın Covid karantinası hala devam etmektedir. Umut'un yaşadığı zorluklar nedeniyle girdiği depresyon hali devam ederken, Nursema'nın bu konudaki endişeleri gittikçe artmaktadır. Nilay'ın Mustafa ile arasını düzelterek eve dönmesi, Pembe'yi son derece mutlu eder. Ancak bu mutluluk beraberinde yeni bir sorunu getirir. Pembe, adadığı adak için harekete geçerken, davetsiz bir misafiri evine kabul etmek zorunda kalır. Fatih'le ayrılma konusunda pişmanlık yaşayan Doğa, eski kocasıyla yeniden görüşmek için çeşitli hamleler yapar. Öte yandan, oğlu Metehan'ın kendinden yaşça büyük bir kadınla ilişki yaşadığını öğrenen Ömer, bu durumu sonlandırmak için çaba gösterir ancak Metehan'a söz dinletemez. Kıvılcım, kızını korumak amacıyla hamilelik durumunu Fatih'e açıklama çabalarına rağmen, Alev'in beklenmedik sürpriziyle karşılaşır ve bu girişim yarım kalır. Hayatın karmaşası içinde karakterlerimiz, duygusal iniş çıkışlarla dolu bir serüvene atılır.